Arkadaşlar merhabalar. Bugün birlikte hayatınızdaki blokaj nedir buna bakacağız. Eğer bu videoyu severseniz gelecek süreçte kariyerdeki, aşktaki blokajlarınız gibi konu konu da ayırarak devam ettirebilirim. Hayatımızdaki blokajlarımız süreçlerimize göre biliyorsunuz ki değişiklik gösterebiliyor. Biz bu videoda şu anda duymanız ve ilerlemenize etki eden neyse bunun üzerinden gideceğiz. Duymaya ve kabul etmeye hazırsanız izlemeye de devam edebilirsiniz. Şimdi sizler için iki tane destem var. Birinci destem, ikinci destem. Şimdi birinci destede yeşil bir objemiz var. Şöyle. İkinci destede pembe bir objemiz var. Siz isterseniz şimdi burada videoyu durdurabilirsiniz. Daha rahat odaklanmak için, daha odaklanarak seçebilmek için. Ben hiç vakit kaybetmeden hemen destelere geçiyorum. Yeniden merhabalar. Birinci deste. Hayatınızdaki blokaj nedir? Bakalım anakartlarda neler çıktı. Şöyle objenizi koyuyorum. Hemen kartlarımızı açalım. Şifacıyla başladık. Hadi bakalım neler geliyor. Oo, bir değişim, dönüşüm sizler için. Peki bir çakra çıktı. Evet. Kartlarınız bu şekilde. En sonda sizinle birlikte şöyle rehberlik destemden bir kart seçeceğiz. Bakalım yönlendirmek için yine bize bir mesaj, nasıl bir mesaj daha doğrusu gelecek. Şimdi hemen yorumlamaya başlayalım bu kısmı. Güven sizin ana konunuz. Kendini güvende hissedememek, yanında birisinin olduğuna güvenememek. Bu sadece romantik ilişkilerle de sınırlı kalmıyor olabilir sizler için.
Bu arada bu videoyu gündüz çekiyorum. Arkadan birazcık bugün çok ses var. Kulaklıkla çekiyorum ama yine de eğer size ses gelirse mazur görün. Hemen devam ediyorum kaldığım yerden. Sizler için bu konu her alandaki güven mevzusu gibi gözüküyor. Belki arkadaşlık, belki iş, belki okul. Hatta belki bazılarınız da bu desteği dinleyenlerde aileden bile söz konusu bahsediyor olabiliriz. Beklediğiniz manevi güvenceyi görememek. Bu sizi yormuş. Kendi gücünüzü elinizde tutsanız bile içe döndüğünüz zamanlarda, belki akşamları şöyle bir sessizlikte kaldığınızda, bir hayatınızda durum yaşadığınızda, destek görmek istediğiniz zamanlarda burada içinizi olduğu gibi rahatlıkla dökebileceğiniz birilerini bulamamak sizi kalpten kırıyor, yaralıyor. Ve bunun farkına da daha çok belki de vardığınız bir süreçtesiniz gibi görüyorum. Belki şu an bir manevi desteğe ihtiyacınız var ve şöyle bir çevrenize baktığınızda ben bu konuyu kime anlatacağım? Ya da bu konu devam ederken benim hayatımda yanımda kimler var benim gibi sorgulama evresine geçmişsiniz. Çoğunluğunuz empatsınız. Belki yara aldığınız insanları bile defalarca affetmiş olabilirsiniz. Şöyle bir dönüp baktığınızda bu süreçte sanki ben bu kişilerin şu noktalarda yanında olmuştum. Ben bu kişileri şu noktada aslında affetmiştim, anlamıştım. Ama şimdi bakıyorum ben kendimi yalnız hissediyorum diyorsunuz sanki. Nilgün Marmara'nın bir sözü vardı. Yanlış hatırlıyorsam kusura bakmayın, tam olarak ezberimde olmayabilir. Kimse gönlümü almadı. Ben hep kendi içimde kendimi affettim. Kendilerini affettim. Birilerini affettim. Toparlayamadım. Baştan alalım. Kimse gönlümü almadı. Ben hep kendi içimde birilerini affettim gibi bir sözdü. Ya da buna çok benzer bir sözdü. Ama hep böyle kendinizi siz de affetmiş olabilirsiniz. Bu kişiye güvendiğim için kendimi affediyorum gibi. Belki kişileri affettiniz. Tamam, o da böyle yaptı ama aslında şöyle bir durumu vardı. Ben onu anlıyorum gibi. Benzer sözleri söylüyor olabilirsiniz birinci deste. Kendi içinizde, kendinize.
Şimdi solar plexus'la ilgili 3. çakranızda baş melek Şamuel'den bir dengesizlik söz konusu gözüküyor. Eğer içinizden gelirse, geldiği zamanlarda çalışmalar yapabilirsiniz. 3. çakrayla alakalı, solar plexus'la alakalı. Sarı rengi hayatınızın bu döneminde yine kullanabilirsiniz daha fazla. Belki kıyafetlerinizde, belki yediklerinizde doğal olarak bulunan ananas gibi, limon gibi daha fazla tüketebilirsiniz ya da direkt aslında frekans olarak dinleyebilirsiniz. Çünkü burada sanki bu konu gittikçe içinizde büyüdükçe daha çok kendinizi soyutlamak istiyor olabilirsiniz yara almamak için. Bu da bu blokaj noktasına dönüşüyor olabilir gözüküyor. Dağılan ruh parçalarınızı toplamanız gerekiyor. Şifa yönünüzün kuvvetli olması, evet, kendinize dengelemeniz adına, kendiniz gibi şifacıları da çekebilmeniz adına güzel hayatınıza. Ama yine aynı şekilde hayatınıza aynı zamanda menfaatçi, bencil insanları da çekmenizi sağlıyor. Artık hayat enerjinizi emmişler bu kişiler. Yeni birileriyle tanışmaktan çekiniyor olabilirsiniz. Yeni ortamlara girerken çok huzursuz hissediyor olabilirsiniz bulunduğunuz zamanlarda. Biri size içten yaklaştığı zamanda bile o eski geçmiş korkularınız sizi korkutuyor olabilir. Kesin bir maskesi var bu kişinin. Kesin bu insan da beni bir yerde yargılayacak. Kesin bu insanın da bana bir zararı dokunacak gibi düşünmeye başlamışsınız. Ama bir umut yolu sizin için yeniden olacak. Daha doğrusu yolunuz yeniden umutla aydınlanacak. Büyük bir değişimin gelmekte olduğunu bahsediyor kartlar. Belki en dipteyim dediğiniz noktadan tekrardan. Hayatınızdan enerjinize iyi gelmeyen, zaten farkında olduğunuz, yine de belki görmeyi reddettiğiniz kişi ya da kişileri fark edip sınır çizme cesaretini gösterdiğinizde akış değişecek diyor kartlar. Evren boşlukları sevmez. Yerine zaman içinde daha çok birlikte ilerleyebileceğiniz kişiler gelmeye başlayacak. Güvenebileceğiniz kişiler gelmeye başlayacak. Şimdi neden cesaret dedim? Çünkü sizler gördüğüm kadarıyla kartlarda kıyamıyorsunuz o kişilere.
Ve yine kartlar artık bekleme, her şeyin farkındasın diyor sizlere. Sonrasında belki de şimdiye kadar alamadığınız evrenden istediğiniz o dengeyi toplu şekilde almaya başlayacaksınız gibi gözüküyor. Sabrınızın sonunda istediğiniz güven alanını oluşturabileceğiniz bir sürece geçeceksiniz. Tekrardan canlanacağınız, kendinizi bulacağınız bir süreçte bulabilirsiniz kendinizi. Şimdi bir de size rehberlik kartı alalım. Şu destemden şöyle bir seçelim. Karıştıralım güzelce. Şu an duymanız gereken nedir? Ne size daha destek olacak şekilde bir yönlendirme sağlar birinci deste. Meraklılık kartı çıktı. Şimdi bu kartımız der ki merak duyduğunuz bir şeyle ilgili bir projeye başlayın. Şimdi size iyi gelmeyen kişi ya da ortamlardan bahsettik. Daha güvende hissedebileceğiniz yerler araştırmak, belki ortamlar araştırmak, belki sizinle aynı düşüncelerde, aynı gidişatta olan kişilerle nerelerde karşılaşabilirsiniz? Nerelerde bu insanlarla tanışabilirsiniz? Bunları biraz daha bir araştırıp bu konularda ufak ufak adımlar atmak, o ortamlarda bulunmaya başlamak bu süreci hızlandıracak etkiyi de getirecek olabilir ardından. Evet, yorumum bu şekildeydi. Her şey kalbinize göre en kısa vadelerde de gerçekleşsin diyorum. Görüşmek üzere. Yeniden merhabalar. İkinci deste. Hayatınızdaki blokaj nedir? Bakalım kartlarınızda neler göreceğiz. Şöyle objenizi alıyorum ve ana kartlarınıza bakalım neler var. Şifa size kendini göstermek istiyor. Belki zaten bu desteğe çekilme sebebiniz de bu olabilir. Kök çakra. Peki. Evet, kartlarınız bu şekilde. En sonda da birlikte rehberlik destenizden ne duymanız gerekiyor? Şu an ne duymak sizi yönlendirmekte yardımcı olur? Bir kart seçeceğiz. Başlamadan önce hemen şunu söyleyeceğim. Bugün biraz fazla ses var. Bulunduğum yerde dışarıdan eğer sesler gelirse şimdiden kusura bakmayın diyorum başlamadan. Ve geçersek.
Seçmek zorunda olduğunuz ve seçmeyi istediğiniz hayalleriniz, tercihleriniz ana konunuz. Bu hepiniz için değişecek de olsa daha çok meslek alanı gibi gözüküyor. Bir süredir kolektifte bu etki var sanki zaten. Tabii belki bir şehir, belki bir arkadaş ortamı, çabalayıp emek verdiğiniz bir ilişki de olabilir bu konu genel olarak. Sabrediyorsunuz sanki. Bir yandan da burada, yani bulunduğunuz noktada olmamanız gerektiğini hissediyorsunuz. Bu durum artık sizi geceleri kabuslar görecek noktaya bile getirmiş olabilir. Hayatınızın diğer alanlarını da ister istemez etkiliyor olabileceğini de görüyorum açıkçası. Evet, değiştirmek için şu an gücünüz var. İsteseniz bu konuyla ilgili adımlar atabilirsiniz. Yine de sağlam olmasını bekliyorsunuz. Attığım adımın devamı gelsin. Hevesim daha da artarak mutlulukla harmanlansın isteğiniz olduğu için daha çok nasıl ben bu durumu yönetebilirim, nasıl bu durumun içinden verim alarak devam edebilirim, buna odaklısınız. Belki maddi, belki manevi anlamda tamamlanması gerekenler var henüz gibi görüyorum. Olacağına da inanıyorsunuz bu mevzunun. Bu yüzden umudunuz da güzel çıktı. Bir negatiflik çok fazla görmedim. Sadece kök çakra mevzusu burada biraz dengesiz olarak gözüküyor. Eğer içinizden gelirse, içinizden geldiği zamanlarda kırmızı rengi kullanabilirsiniz, çalışabilirsiniz. Belki kıyafetlerinizde, belki yiyecek olarak, çünkü bir beslenme etkisi de çıktı sizde aynı şekilde. Bir domates gibi mesela. Bu şekilde daha dengelemek faydalı olacaktır. Ya da belki sadece bir frekans olarak, meditasyon olarak yine kök çakra çalışabilirsiniz. Eğer ki bu durum baba temasıyla ilgiliyse kartlar bunu da çözümlemeniz gerektiğini söylüyor. Belki aranızda yaşanan geçmişten gelen bir kalıp olabilir. Veya şu anki daha çok içinden çıkmak isteyip çıkamadığınız mevzu babanızın istediği, babanızın yönlendiği bir seçenekle bağlantılı olabilir. Bunu fark edip kendi yolunuzu oluşturmak adına artık net olarak kabul edip kapatmanız gerekiyor. Belki tam hatırlamasanız da, belki çocukluğunuzdan gelen bir durum da olabilir tabii ki bu.
Ailenin doğru bildiği bir durumu devam ettirmekle bağlantılı olabilir. Belki babanız o işi seçmenizi istedi. Mesela size memur olmalısın, her ay maaşın garanti olur dedi. Ama siz hep sanatçı olmayı istediniz gibi. Evet, belki düzenli bir geliriniz olmayacaktı ama ruhunuz onu istiyordu. Evet, belki sizin iyiliğinizi, güvende olmanızı istedi ama bu sizin ruhunuza iyi gelmedi gibi. Bu sadece bir örnek. Hepiniz için aynı olmayacaktır. Burada o dengeyi kurmakla alakalı sizin bir göreviniz var. Belki tabii ki direkt meslek olarak seçmeyeceksiniz. Ama hobi olarak bunu yaparak dengelemek gibi bir durumu kesinlikle söylüyor ve siz bunu fark etmişsiniz ikinci deste. Siz bununla ilgili zaten bir şeyler yaparak ruhunuzu da beslemeyi artık düşünüyorsunuz gibi görüyorum. Yaşam amacınız, yüksek benliğiniz aracılığıyla hep size işaretler gelmiş. Şimdi yakında sizi bir başlangıç bekliyor. Evet, zor bir seçim olacak. Her zamanki alıştığınız durumun dışına çıkmanız beklenecek bu seçimle birlikte. Önemli bir fırsat kapısı, yeni bir ortam. Bu eğer o verdiğim örneği devam ettirirsem, ama yine söylediğim gibi bu belki bir arkadaşlık, bir ilişki gibi durumlar da olabilir ya da bambaşka bir şey. Kolektif bir açılım biliyorsunuz ki. Belki evet evde geçireceğiniz zaman azalacak. İşten çıkıp o kursa gideceksiniz, o hobiyle ilgileneceksiniz. Bu sizi en başta zorlayacak. Ama size iyi geldikçe, enerjinizi arttırdıkça fark edeceksiniz ki bunu yapmalıymışsınız. Zaten belki de işte şimdiye kadar zaman kaybetmişsiniz. Aslında bir ortak noktada buluşturabiliyormuşsunuz ikisini gibi bir mevzuyu anlatıyor. Ve şimdiden güç toplamaya başlamanız, hazırlanmanız gerekliliğini de söyledi kartlar. Sağlam bir hamle yapacaksınız. Sonrasında kendinizi güvende hissedeceksiniz, verimler almaya başlayacaksınız ve bu size çok iyi gelecek. Orada kendiniz gibi kişilerle de sanki daha da denk geldikçe, tanıştıkça bu da sizi güçlendirecek. Eğer bu bir arkadaşlıksa belki bir arkadaşınız kalacak çevrenizde, diğer kişilerle sınır çekeceksiniz ama o bir arkadaşınız gibi onun karakterinde, onunla anlaştığınız yapıda kişiler çevrenize gelmeye başlayacak gibi bir durum. Belki bir şehir değişimi olacak sizin için.
Diyeceksiniz ki orada ben hiç bilmiyorum orayı, nasıl yapacağım ama gittiğinizde ben hep burada olmalıymışım diyeceksiniz. Böyle durumları söyledi bana kartlarınız. Başta tabii ki farklı olmasından sebeple endişeli hissedebilirsiniz. Bunun doğal olduğundan da bahsediyor kartlar. Sakin olarak adım adım ilerlemenizi ve gereken adımları atmanızın zamanının da geldiğini görüyorum buradan. Bu sizin için uzun bir yol ama siz zaten yarısını çoktan geçmişsiniz. Fikirlerinizi oluşturmuşsunuz. Bunun için adımlar atmaya başlamışsınız. Hayat rutininize bunu nasıl entegre edebilirsiniz? Bununla ilgili planlamanızı yapmışsınız. Beklediğiniz birkaç haber var gibi gözüküyor. Bunlar da zaten zaman içerisinde hepiniz için tabii farklı olacaktır ama daha gelmesi gereken zamanlarda gelmeye başlayacak olarak görüyorum. Şimdi peki birlikte bir de rehberlik kartı seçersek şöyle bir karıştırıp kartlarımızı şu an ne duymanız gerekiyor? Ne duymak belki size iyi gelecek. Evet. <laughs> Yeni bir şey deneyin kartı çıktı. Bir şey yapıp yapamayacağınızı ancak denerseniz anlarsınız. Sizin bir yenilikle ilgili konfor alanınızdan çıkmakla alakalı bir durumunuz var. Ve bununla ilgili yavaş yavaş evet ilerlemeniz gerektiğini söylüyor kartlar. Kendinizi de korkutmadan. Zaten devam ettikçe doğru olduğunu fark edeceğiniz durumlar somutta da hayatınıza akmaya başlayacak. Evet, yorumum bu şekildeydi. Her şey kalbinize göre en kısa vadelerde de gerçekleşsin diyorum. Görüşmek üzere.